Samsun Kültür Atlası'na hoş geldiniz. Bugün Çarşamba'dayız. 3 bölüm halinde size Çarşamba'yı biraz daha yakından tanıtmaya çalışacağız. Samsun'un en önemli ilçelerinden bir tanesi ve Çarşamba'yı kendi çabalarıyla tanımaya, anlatmaya çokça çabalayan Mimar Altan Karabulut'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şansımıza Mart'ın başında güzel bir hava denk geldi. Bu yüzden kapalı mekanlardan kurtulup direkt açık havaya geçtik. Bir çarşamba evinin, örnek bir çarşamba evinin önünde anlatacağız size çarşambayı. Altan Bey, siz senelerdir çarşamba üzerine araştırmalar yapıyorsunuz, çalışmalar da üretiyorsunuz bu bağlamda. Çarşambalısınız ama kendi tarihinizi, kültürünüzü yakından tanıyıp anlatma gibi bir misyon da kendinize doğal olarak edinmişsiniz. Aslında bu sizin bir göreviniz değil. İçten gelen bir merak ve en güzel şey de bu zaten herhalde. Yani bir görev duygusuyla değil de içten gelerek, merak edilerek yapıldığı zaman hem dinleyene hem de öğrenmek isteyene daha fazla olanak sunmuş oluyor. Çarşamba'da bildiğimiz kadarıyla farklı farklı etnik gruplar var. Çarşamba'yı belki de en çok güzelleştiren, zenginleştiren şey bu. Çerkesler var, işte Gürcüler var. Samsun'da da bu çoklu etnik köken var. Ben bu kadarını biliyorum ama siz daha fazlasını biliyorsunuz. Çarşamba'yı bu renklendiren kimliklerden birazcık bahsedebilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz Çarşamba'ya.
Hoş bulduk.
Şimdi Çarşamba sadece Samsun ilinin değil, Karadeniz için de bir kültür başkenti diyebileceğimiz bir kasabadır.
Hı hı.
Çarşamba'nın özelliği hiçbir komşu ile, ilçeye benzemeyen bir yerdir. Benim çarşamba merakım da şöyle başlamıştır aslında. Çünkü biz mimarlar biliyorsunuz mekan yaratan insanlarız ama öncelikle de yaşadığımız mekanı tanımamız gerekiyor.
Hı hı.
Ben çarşamba merakım yaşadığım, doğup büyüdüğüm bir yer olması itibarıyla yaklaşık 20 yıldır köy köy geziyorum. Hatta avlu avlu geziyorum.
Hı hı.
Birçok araştırma yaptım çarşambayla ilgili ve bunu zaman zaman da yayınlıyorum. Şimdi çarşamba gerçekten komşularına benzemeyen bir yer ve aslında Karadeniz kültürüyle de bir şeyi yok. Yani çarşambanın Karadeniz kültürüyle de bir akrabalığı yok. Ne demek istiyor?
Kendi içinde bir fanus gibi değil mi? Kendine özel bir fanus oluşturmuş.
Aynen, evet. O da neden? Çarşamba Aslında çok geniş bir coğrafya. Yani çarşamba kültürü dediğimiz sadece Çarşamba ilçesinin sınırlarından ibaret değil. Yani bir kültür haritası çizdiğimizde bunun içine Çarşamba Ovası'ndaki birçok ilçe ve köy girer. Mesela Çarşamba Ovası dediğimiz yer işte Samsun Derbent'ten başlar, Terme Akçay'a kadar gider. Bu yaklaşık bir 60 kilometrelik mesafedir. İç kısma da doğru gittiğimizde, yani dağlara doğru gittiğimizde de Suat Uğurlu Barajı'na kadar gider. O da bir 40 kilometrelik bir üçgen alandır Çarşamba Ovası.
Hı hı.
Çok verimli topraklardır burası. Avrupa'nın en verimli topraklarıdır. Bir tarım alanıdır burası.
Hı hı.
Bereket demektir. Bu tabii ki insanları da etkiler. Yani çok değişik, çok kültürlü, çok yetenekli insanların çıkmasına da sebep olmuştur.
Evet.
Çarşamba çok da göç alan bir yer. Bu şu anda da devam etmekle birlikte Cumhuriyet'in ilk yıllarında da şey olmuş, göç almış. Çarşamba Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaklaşık 7.000 nüfuslu bir kasaba.
Hı hı.
Daha öncesinde buraya Çarşamba denmiyordu. Arım. Yani buranın adı Arım aslında.
Kökeni nereden geliyor?
Arım şey diyelim, Arım tarım yapılamayan aslında taşlık alan demek. Yani sözlük anlamı arımın
Hı. Ama bu bereketli topraklarla çok zıt değil mi?
işte şöyle bir ilginç bir durum var. Burası tabii Çarşamba eski dönemlerde, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında bataklık.
Hı.
Burası mesela Çarşamba dediğimiz yer aslında Çarşamba Ovası şöyle, bu bulunduğumuz yer denizden 20 metre, yaklaşık 20 metre yükseklikte rakım, yani Ovanın en yüksek yerindeyiz şu anda. Tabii bunu hani böyle gözümüzle anlayamıyoruz belki ama ve iki tane gölün ortasında kurulmuş bir kasaba.
Hı hı.
Körırmak dediğimiz işte şu anda hani Bulutoğlu bölgesi denilen yerle işte Hasanlı Gölü. Şu anda hep oralar şu anda mahalle oldu. Yani aslında o mahalleler gölün üzerinde şu anda.
Hı.
Çarşamba o iki gölün, bataklığın üzerine kurulmuş bir şey. Arım denmesinin sebebi o. Bu denize yaklaştıkça eskiden işte bataklık ve ormanlık alanlar şey var. Özellikle 1950'li yıllarda işte İnönü'nün dönemiyle başlayan, işte Menderes dönemiyle devam eden bataklığın kurutulmasına dair kanunla buralar tarım alanlarına dönüştürülmüş. İşte ormanlar yok edilmiş.
Hı hı.
Daha sonra işte buralara göçler İşte 1860'lı yıllarda, işte 1800'lü yılların ortalarında buraya işte Kırım Savaşı'nın da etkileriyle, işte 93 Harbi dediğimiz savaşın etkileriyle göçler geliyor. İlk gelenler Çerkezler oluyor.
Hı hı.
Tabii bunlar bizim şeyde Akçatarla köyünde şu anda yok olmuş bir köyümüz var. Hamlık diye bir köy.
Hı hı.
Şu anda yok olmuş. İşte orada
Göçten dolayı mı yok olmuş?
tabii orada Çerkezler ilk defa oraya yerleştiklerinde %70'i ölüyor.
Hı.
Çok telef veriyor Çerkezler.
Bu göç sırasında kaptıkları hastalıklar vesaireden dolayı mı? Hava şartları mı?
Hayır, şöyle gemide ölenler de var.
Hı hı.
Gemide ölenler de var ama yerleşik hayata geçtiklerinde şeye alışamıyorlar coğrafyaya. Çünkü Çerkezler biliyorsunuz dağlık yerden geliyor. Burası tabii farklı iklim, işte rakımın düşük olması, bataklık olması.
Farklı iklim özellikleri. Hı hı.
Şimdi Çarşamba'nın kültüründe ve tarihinde hani şeyin bataklık hikayesidir aslında. Bir sıtma hikayesidir.
Hı.
Bu Terme için de böyledir. Yani tüm ovanın hikayesi bir sıtma hikayesidir ve bir kinin hikayesidir.
Hı hı.
Bunun ilacı da kinindir. Tabii bunlar hep eski kitaplarda filan karşımıza çıkıyor. Fakat daha sonra gelen Gürcüler bataklığa değil de ormanlık alanlar, işte bizim Kestane Pınar dediğimiz dağlık köylere yerleştiriliyor. Tabii burada Çarşamba'nın işte özellikle Canik Beyliği döneminde ve o beylikler döneminde biz Trabzon Rum devletine şeyiz. Yani bizim Miliç dediğimiz, yani Ünye aynı zamanda sınır.
Hı hı. Hı.
Yani şeyle, yani bizim Osmanlı Devleti ile veya işte Müslüman şeyle Trabzon'un sınırı Miliç. Dolayısıyla burası Osmanlı döneminde de çok etkin bir yer.
Hı hı.
Yani bir sınır kasabası ve halkı neredeyse asker olan bir şey. Yani böyle zaten Çarşamba'nın böyle şeyi de oradan geliyor.
Hı.
Yani ismi
Peki o silaha eğilim vesaire o ta o dönemlerden kalma bir şey mi acaba?
olabilir. Tabii o aslında o ayrı bir araştırma konusu ama bizim biraz böyle hani o şekilde anılmamızın sebebi aslında coğrafi nedenlerle. Çünkü buradaki köyler toplu köyler değil. Dağınık köyler. Ki genelde biliyorsunuz Karadeniz'de de böyledir zaten. Köyler dağınıktır.
Hı hı.
Dolayısıyla insanların hani bir sanki bir vatan koruma, ülke koruma gibi arazilerini koruma şeyi olur, içgüdüsü olur.
Hı.
Ama şimdi yine o dağınıklık devam etmekle birlikte biraz da nüfus arttıkça köylüler biraz da toplu hale geliyor.
İster istemez yakınlaşıyorlar tabii ki. Hı hı.
Şimdi sizin sorunuza gelince Burada Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ve Osmanlı'nın diyelim son dönemlerinde gayrimüslim nüfus da var.
Hı.
Bunu şeylerde görebiliyoruz. Yani kitaplarda, yayınlarda görebiliyoruz.
Onlar hangi etnik kökenden peki? Belli mi?
Rum, Ermeni kökenler var.
Hı. Hı hı.
Sonra işte buraya Çerkezler, Gürcüler geliyor. Türkler var. Türk boyları da geliyor. Yani mesela Porsuk köyüne geliyor.
Hı hı.
İşte burada Kaydan köyüne geliyor. Yani onlar topluca geliyorlar.
Hı hı.
Fakat nüfusu öyle zannedildiği gibi çok yok. Laz nüfusu yok. Laz nüfusu o Cumhuriyet'in son dönemlerinde işte ekonomik nedenlerle göç etmeler ama eski tarihte burada hani çok Laz nüfusu yok.
Hı hı.
Tabii her gelen kültürüyle geliyor. İşte yemeğiyle geliyor, zihniyetiyle geliyor ve burada çok güzel bir kaynaşma oluyor. Yani Çarşamba aslında küçük bir Türkiye'dir.
Evet.
Burası işte kültürünün şeyi de odur. Yeni bir lehçe de doğuyor.
Hı.
Burada biliyorsunuz bizim hani lehçe denmez, ağız aslında. Bizim kendimize has bir konuşma şeklimiz de var. Ben çünkü onun zaman zaman örneklerini de vereceğim.
Hı hı.
İster
Çarşambayı çarşambalı gibi anlatın bize.
aynen yani o şekilde zaten ister istemez anlatacağım.
Kayıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir yerden sonra kayıyor lehçe. Evet. Bu etnik kökenler çok güzel bir kültür de oluşturmuşlar dediniz. Çarşamba'dan çok fazla sanatçı da yetiştiğini görüyoruz. Kendine has bir mimarisi oluştuğunu da görüyoruz. Bu ögeler tabii ki bir araya gelerek bu kültür oluşturuluyor. Peki kendi içlerinde halen daha devam eden ritüeller. Bu ritüeller halen daha devam ediyor mu? Atıyorum Çerkes düğünü şöyle olur, işte Gürcülerin düğünü böyle olur vesaire gibi. Özel kutlama anlarında ya da bayramlarda ya da özel dönemler böyle bu tip bir şey var mı halen daha devam eden gelenekler?
Şöyle araştırmalarıma göre yakın tarihlere kadar evet Çerkez düğünleri, Gürcü düğünleri farklı. Yani fakat şu anda artık standartlaştı.
Standart şeyler.
Evet, şimdi biraz düğün salonlarına hapsedildi.
Hı hı.
Gerçekten mesela eski köy düğünlerini inceledim.
Hı.
Mesela bir Çerkez düğününde bir sahneyi size anlatmak isterim.
Evet, lütfen.
Mesela bir damat atın üzerinde evin ikinci katına çıkarak gelini alıyor. Yani ve bir
Oo.
Bir kadın diyelim, evlenmek üzere olan bir bayan eş seçerken mesela atın önüne veya kanunun önüne diyelim mendil atıyor. Yani bu tür şeyler var.
Hı.
Bunlar yaşanmış. Bir de düğünlerde şey gibi, öndül gibi yarışlar yapılır. İşte güreş tutulur filan.
Hı hı.
Ama bu tabii yaklaşık 40-50 yıl öncesini anlatıyorum. Ondan sonra artık zaten işin ilginç tarafı şey de var. Mesela düğün salonlarına hapsedildiği için hani artık zengin düğünü, fakir düğünü de fark etmiyor.
Hı hı. Hı.
Hemen hemen hepsinde aynı müzik çalıyor zaten. Yani bakıyorsunuz Laz mıdır, Çerkez midir, Gürcü müdür anlayamıyoruz.
Evet. Hepsi bir arada.
Ama bizde mesela burada şey yok. Mesela bir horon şeyi yok burada. Bir kemençe sesini duyamazsınız düğünlerimizde.
Hı.
Çok nadirdir.
Hı hı.
Bağlama esaslıdır yani şeylerimiz.
Hı.
Ve müzik anlam
Cümbüş? Cümbüş de var sanırım.
cümbüş şu bilemiyorum. Yani onunla ilgili çok bilgim yok. Kadınlarımız da yani eski şeylerde yani yayınlardan okuduğumuzda da keman yani şey çok önemlidir.
Hı.
Hatta evlenme çağına gelen genç kızlarımızın çeyiz sandıklarında olmazsa olmaz müzik aleti kemandır yani.
Ne kadar ilginç.
Evet.
Şu an herhalde hani standartize oldu diyorsunuz ama şu an herhalde hiçbir genç kızın çeyiz sandığında keman yoktur.
Keman yok ama benim rahmetli annemin çeyiz sandığında bizden yıllarca saklamış bir mızıka, ağız mızıkası çıktı. Ve biz annem öldükten sonra öğrendik ki çok iyi bir mızıka çalıyormuş.
Ama size onu hiç duyurmamış.
Duyurmadı ve sakladı ve torunlarına bile vermedi. Anneme kızgınım o nedenle yani şey olarak. <laughs>
Ama o zaman evliliği boyunca çalmamış da.
Çalmadı, evet. Ama gerçekten çarşamba mesela halk müziği anlamında yaklaşık benim tespit ettiğim 27 adet şeyi var.
Sanatçısı.
Notaya alınmış, işte TRT'de belgelenmiş müzik eseri var. Çoğu insan işte çarşambayı sel aldığı bilir ama ondan hani işte oy ninnoşum ninnoşum ben sana vurulmuşum gene Faik abinindir, Faik Okutken'indir bu türküler.
Evet.
Yani özellikle halk müziği konusunda çarşamba şeydir yani tartışılmaz iyidir.
Hı hı.
Ve halen de bağlamaya mesela bağlama şeyi vardır. Eskisi kadar yoktur. Ama bu özellikle televizyonların çıkmadığı dönemde buranın hani ne diyelim racon abileri, bizde şeydir bu hani kabadayı abilerin diyelim oturduğu kahvelerde bağlama çalınırmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani bağlama çalınan kahvehaneler varmış.
Hı.
Tabii şimdi onlar yok. Yani bağlama şeydir yani bir mertlik şeyidir aynı zamanda. Yani sadece eğlence aracı değil.
Hı hı.
Ve hala da onu yaşatmaya çalışan müzik adamlarımız var çarşambada. Yani bağlama gene de şeydir. Yani etkisini devam ettiriyor.
Etkidir aynı.
Evet.
Peki giyim kültüründen birazcık da bahsedelim. O meşhur çarşamba yumurta topuk. Onun çıkış hikayesiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Şimdi şöyle, çarşamba biliyorsunuz 8 köşe şapkası ve çarşamba ayakkabısıyla ünlü.
Hı hı.
Çarşamba şapkası tabii aynı zamanda Elazığlılar da çarşamba şapkasına şey, yani onlar da bizim diyor.
Hı. Yakın. Hı hı.
Ama bu bir bildiğimiz bir golf şapkası yani ya da polo at üzerinde oynanan şey şapkası.
Hı. Hı hı.
Köylülerimiz bunu hani Osmanlı döneminde bunu giydiklerini ben hani görmedim. Yani öyle bir fotoğrafa falan rastlamadım.
Hı hı.
Ama Cumhuriyet döneminde giyiliyor. Özellikle çiftçilerimiz mesela 8 köşe şapkayı giyerler.
Hı.
Sonra bu internette falan ben çok gördüm. İşte her köşe bir işte bir anlamı var. İşte öyle bir şey yok.
Hı.
Yani o uydurulmuş.
Onu bazen bir şeyi sırf neden bunun cevabı yok diye bir hikayeleştirme yapılabiliyor.
Evet, yani kesin, yani öyle bir şey yok. O sonradan yani bir anlam yüklenmiş.
Yüklenmiş.
Bence hani böyle tarihi şeylerde yani birilerinin böyle anlam yüklemesi çok yanlış. Yani şeye gerek yok.
Tabii.
Çünkü o zaman özü kaçırıyorsunuz. Bizim şöyle 8 köşe şapkasının, yani biz o şapkayı takan adamın bile çarşambalı olup olmadığını anlarız. Yani onun bir takışın bir şekli vardır.
Hmm.
Ya, tabii hafif yan olur.
Nasıl yapıyor? Hafif yan mı çeviriyor? Hmm.
Yani anlaşılır o şeyde.
Onun da bir raconu var yani.
Tabii var. Onun için çarşambanın, yani çarşambalının şöyle isterse takım elbise giysin, yürüyüşünden bile anlaşılır.
Hmm.
Yani şaka yapmıyorum.
Evet evet.
Şimdi mesela ben dedemden biliyorum mesela. Dedem tarlada çapa yaparken mesela dönerdi. Tarlada dönerdi ve onu çoğu insan anlamazdı.
Hmm.
Çok şimdi eski insanlar biliyorsunuz toprağı çok iyi bilen, tarımı çok iyi bilen insanlardı. Mesela ona sorduğumuzda niye dönerek çalışıyorsun? Çünkü hep sırtını güneşe veriyordu. Yani güneşe doğru çalışmıyor.
Hmm.
Niye? Hem o güneşin gözüne almasını, işte şapkanın hani görevi de o.
Tabii yakıcı etkisini yok etmek için.
Yani o güneşe doğru da o şey yapıyor.
Evet tabii ki. Güneşten koruyor.
Yani koruma amaçlı.
Hmm.
Yani yoksa hani bir estetik, sadece bir estetik şey için değil. Bir de bizim çarşamba ayakkabımız var. Ona genel anlamda hani çapula deniyor.
Hmm.
Onun özelliği şöyle, terlik gibi giyilir biliyorsunuz. Bizim çarşamba ayakkabısı tabii terlik gibi giyilir.
Arkasına mutlaka basılır.
Mesela
Peki hocam neden terlik gibi yapmamışlar da illa arkasına basıyorlar?
işte <laughs> onun cevabı yok. Onun cevabı yok. Terlik gibi giyilere de bir anlam yüklemişler. O da doğru. Yani çarşambalı kaçmaz.
Hmm. Hmm.
Yani o bir komedi. Topuklu olur. Ve elle yapılır ve şu anda Çok az kalmakla birlikte ustaları devam ediyor.
Hı hı.
Aslında çarşambanın buna çok sahip çıkması gerekir.
Evet.
Bir de aceska dediğimiz körüklü çizmemiz vardır. Bu şeyli, kat kat körüklü.
Hı.
Onu daha çok böyle hani at üzerinde hani ata binen şeyler kullanır.
Evet.
Şimdi çarşambada özellikle Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde bizim yılkı atlarımız da çok önemli, yani ünlüdür. Yani ova olduğu için hala şimdi gidin mesela yazılarımızda, ovalarımızda yılkı. Yılkı demek yabani at demek.
Hı hı. Yabani, evet. Eğitilmemiş, evcilleştirilmemiş.
Eğitilmemiş, evet, evet ve şu anda sürü halinde yaşarlar.
Hı.
Fakat onlarla ilgili de bir proje olması lazım normalde.
Onların korunmasına yönelik değil mi?
Ve eskiden burada at ulaşımı, yani atlarla yapılırmış ve buranın, çarşambanın hikayesi şöyle: 1370'li yıllarda burada pazar kuruluyor. İsmi de oradan geliyor. Yani Farsça dördüncü gün anlamına gelir çarşambanın anlamı.
Hı.
İşte dedim ya biraz önce, hani aslında ismi Arımken şey olmuş, yani çarşamba pazarı işte sonra da tabii.
Hı hı. Pazar o gün olduğu için.
Şimdi burada bütün hikaye çarşamba günlerinde anlayabilirsiniz. Yani köylüyle kentlinin buluştuğu yerdir. Hala da çarşamba pazarı sizin bildiğiniz, işte gittiğiniz pazarlara benzemez. Yani çok önemlidir. Yani tabii şimdi herkesin ulaşım şeyi daha kolaylaştı, arabası falan var ama eskiden öyle değildi. Çarşamba günleri çarşambaya inilirdi.
Evet.
Yani çarşamba, hani çarşıya gitmek demek işte bir yani çarşambaca bir şey de söylemiş oldum.
Hı hı. Örnek verin.
Bizde hani çarşambaya gidiyorum denmez. Çarşıya gideyim denir. Tamam mı? Yani o ve hep mesela dişini çektirecekse de çarşamba günü gider köylü.
Hı.
İşte bir alışveriş yapacaksa çarşamba günü, doktora gidecekse çarşamba ve tabii mesela çarşamba günü çarşambanın nüfusu 2-3 misli artar.
Bütün işlerini o güne toparlıyor.
Hala da öyledir. Yani şimdi mesela herhangi bir günle çarşamba günü fark eder.
Hı. Çarşambada işiniz varsa çarşamba günü gelmeyin.
Tabii ve aynen yani şeyin, çarşambanın şeyi öyledir. Hani bu da bir kültürdür. Köylüyle kentlinin buluşma yeridir çarşamba. Bir de çarşamba insanın özelliği şudur. Biz burada hemen hemen çarşamba kent merkezinde oturanın bir köyde ayağı vardır, yani bir evi vardır.
Hı.
Yani biz ne tam şehirli olmayı başarabildik ne de köylü olmayı başarabildik. Tabii bu sosyologların inceleyebileceği bir konu ama yani bu yani ben hani bence bir eleştiri konusu. Biz mesela çarşambanın kenti de köy, köyü de kent. Yani anlatabildim mi?
Hı.
Bir şey var.
Belki iki hayatı da bırakmak istemiyor.
Tabii.
Şimdi Devir değişiyor. Mecburen bir kentleşme söz konusu olması gerekiyor ama bir yandan demek ki çok sevdiği için o köy hayatını ve alışkanlıklarını da terk etmek istemiyor herhalde. Bu bir ara dönem belki de, hani belli bir süre sonra netleşecek bir ara dönem.
Tabii şöyle yok, şöyle sevme değil de biraz mecburiyet de var.
Hı.
Şimdi eskiden çarşamba tabii dönem dönem bir bitkiye bağlı kalmış. Mesela Osmanlı'nın son dönemlerinde işte kendir kenevir.
Hı.
Yani mesela Osmanlı Devleti'nin gemi halatları, yani donanmanın gemi halatlarını ipleri buradan gidiyormuş yani.
Hı hı.
Hatta buradan Rusya'ya bile ihracat yapılıyormuş. Sonraki dönemlerde işte soğan ve mısır. Mesela bizim çocukluk dönemimizde bundan işte diyelim 30 yıl, 40 yıl önceki dönemlerde mısır birinci üründü. Ve mesela burada alışveriş yapılırken mısırdan mısıra, yani mısır hasat döneminde alışveriş yapılırdı.
Hı.
Ya da ödeme yapılırdı.
Evet.
Şimdi onun yerine fındık aldı.
Hı hı.
Şimdi fındıkla birlikte de şey de değişti. Yani şimdi Mısır'da mısır tarımı farklı biliyorsunuz. Daha toprağa bağlısın. Fakat fındık da sadece aileden bir iki kişinin yapabileceği, yani o fındık tarımı da çok zor.
Mevsimsel. Hı hı.
Yani onu küçümsemek için söylemiyorum ama
Ama bütün sene boyunca emek isteyen bir şey değil, sadece dönemsel.
değil. Tabii ama o da tabii ne adam İstanbul'da oturuyor, Çarşamba'da oturuyor ama o bir dönemi var onun, işte gübre dönemi, budama dönemi, işte hasat dönemi filan.
Geri kalanı bir iki kişi götürebilir. Hı hı.
Bu sefer bence Çarşamba'nın kültürü, bu kültürünü de, yani şu anda Çarşamba'da köylü yok demektir bu.
Hı.
Aslında bu bir devlet politikası da olması gerekir. Ben tarımda tek tipleşme deniyor buna. Tek tipleşmeyle birlikte hem tarımı öldürüyoruz. Yani biz şu anda yaşlı çiftçiler hariç genç çiftçilerin mısırı nasıl ekeceğini, buğdayı nasıl ekeceğini, ayçiçeğini nasıl ekeceğini bilmediklerinden eminim.
Hı.
Anlatabildim mi?
Hı.
Ve babadan oğula geçen tarım ne yazık ki şey oldu. Yani bu kadar verimli topraklarda tek tipe bağlı kalınmasının bir devlet politikası olarak çok büyük hata olduğuna inanıyorum.
Hı.
Bir de birçok bilim adamı fındığı da zaten şey kabul etmez. Bir tarım ürünü olarak kabul etmez. Maden kabul eder. Evet, maden yasasına göre aslında işlem görmesi gerekir derler bilim adamlarının çoğu. Ben de o görüşe katılırım.
Hı.
Yani dolayısıyla çarşambanın yani fındık politikası da kültürüne bir etki ettiğine inanıyorum.
Evet. Teşekkür ederim. İlk bölümümüzü bu şekilde bitirelim. İkinci bölümle sonra devam edeceğiz.